Merhabalar
Arkadaşlar. Bugün sizlerle
sizlerle birlikte Bulgaristan'dan aldığımız şeyleri deneyeceğiz. İlk önce böyle bir tane Stitch'li oyuncak aldık. Bunu hiç bilmiyorum. Almadım. Yani biliyorum da YouTube'da var. Böyle bir tane squishy'ler aldık Labubu'da. Sonra böyle bir tane kalem aldık. Şimdi ilk önce squishy'lerden başlayalım. Bunlar en son. Tamam mı? Bu benim arkadaşlar.
Bu da benim arkadaşlar.
Çok tatlı. Bunlar çok tatlı bir şey.
İleride
Kolalı. Böyle üstünde çilek var. Sonra çikolata.
Üstünde kolalı var.
Burada da kola var. Tamam, bitti. Şimdi kalem geçelim. Al Edil. Şimdi böyle bir tane ile dur, o benim de değişik. Böyle bir tane kalem aldık arkadaşlar. İdil de aldı. Şimdi açalım. Dur, buradan açılıyor. Şöyle. Ucunu Ucunu göstereyim.
Şöyle.
Çekilidir. Ucu da böyle. Yani böyle markası benziyor. Tamam. Bunlarla bir boyama challenge gelsin.
Ucu böyle bir şey böyle.
Kapatıyorum.
Ya da beni bekle.
Kıyafetlerden çıkabiliyormuş. Yani ile oraya koy. Şimdi
Bunu açarım.
Aa, dur koya. Şimdi bunların ismi neydi? Ben bile unuttum.
Çiç.
Stitch. Bu senin nedir? Al.
Bu da senin.
Arkadaşlar böyle. İyi biraz daha böyle bir tane. Şimdi İdi çekil. İlk önce kim açsın? İlk önce sen aç. Evet dur. İlk önce hangi böyle göster bakayım. Arkadaşlara göster. Hayır, bunları göster.
Hayır. Arkadaşlar bana ne çıkacağını bilmiyorum.
Gel yanıma azıcık, gel yanıma.
Tamam.
Çünkü açmadık.
Bana bu çıkacaklar.
Dur bekle.
Bana bunu çıkacak.
Hayır, nereden biliyorsun? Sen hangisini istiyorsun?
Bak bir sürü çeşit var. Arkadaşlar bakın. Burada secret var. Tamam.
Bana inşallah bu çıkacak.
Bana da bu Çıkar.
bakalım.
Ben çünkü bunu çok istiyorum.
Hadi Bakalım.
Bir de şu, bir de bunu çok istiyorum.
Hadi Bakalım.
Neyse.
Başlıyorum ben.
Açtın mı? Aç, evet öyle.
Başlıyorum.
Aç. Dur.
Başlıyorum.
Dur. Aç bakayım. Arkadaşlar dur göstereyim. Şöyle. İyi de dur. Dur, nereden açacağım biliyor musun? Şuradan yırtacağım bak şöyle.
Tamam.
Şuradan yırt. Yırt onu. İstediği çıktı.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Dur azıcık göster ver bakayım bana. Bunu al bakayım. Dur. Arkadaşlar bakın. İyi de içinde bir şey daha var.